Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Çok uzun zaman sonra hep birlikte maskelerimizi taktık ve sokağa çıktık. Burası Çubuklu İstinye Arabalı Vapur İskelesi. Ve Çubuklu. Bizim buralar. Burası da Kulüp 29 ve Beykoz Sosyal Tesislere giden sahil yolu. Bir taraftan arabalar giriyor. İnsanlar sahilde yürüyorlar fakat az önce motorlu polisler geçti. Yani ceza yazıyorlar. Doğru bir şey değil. Gördüğünüz gibi zaten çok bir kimse yok. Boş. Deniz de boş. Küçük tekneler var ama bir iki tane. Çok fazla yok.
Bak oradan balık alıyor. Oradan balık
Ha.
bekliyorlar.
Tekneler balık tutuyor.
Küçük tekneler balık tutuyormuş. Kalktık. Uzaklaşıyoruz. Çubuklu geride kalıyor. Okulum, okulum. Şöyle size Çubuklu'nun Kanlıca'ya giden sahil yolu ve Hidiv Kasrı Kulesi. Bu arada gökyüzü de çok güzel gözüküyor.
Hidrografi daire başı.
Şurası Hidrografi Daire Başkanlığı. Ne kadar güzel bir yerde oturuyoruz. Ama ben kıymetini biliyorum. Her zaman çok şükrediyorum. Evet. Bana el sallayın. Maskeli beşler. Ve İstinye'ye yanaşıyoruz.
Bayraktan baş.
Şöyle.
Ve İstinye. İstinye'ye yanaştık, yanaşıyoruz. Burada tabii ki bir hareketlilik söz konusu. İstinye'de gezdik. Şimdi tekrar gemiye doğru gidiyoruz. Burası İstinye Limanı. Gemiye doğru gidiyoruz. Arabalar burada bekliyorlar. Ve gemide gelmiş, çok şanslıyız. Beklemeyeceğiz. Ve doğruca eve gidiyorum ben. Annemler de alışverişe gidecek. Her zamanki gibi abartmışlar. Sebze evde yoktu. Sebze almışlar. Biber almışlar. Annem markete gittiği zaman bizden daha çok abur cubur aldığı için abur cubur almış. Olmazsa olmaz çekirdek. Mısır nişastası. Biskolata. Evde hep biten peçete. Pötibör bisküviyle şununla bisküvi pastası yapıyoruz biz. Çok kolay oluyor hem de güzel oluyor. Pasta kreması. Mantar. Mantar almışlar. Torku. Bu ne? Turtacık. Torku turtacık. Yeni çıkmış herhalde. Ben daha önce yemedim. Tuz almışlar. Tuz. Puding. Puding. Kabartma tozu. Çoklu. Bunun dışında patlıcan almışlar. Salatalık, havuç, ıspanak. Şurada bir şeyler daha var. Magnolia mı yaparız diye çilek aldım.
Evet.
Magnolia yaparız diye çilek almış. Aa. Ve artık biz dondurma mevsimini açıyoruz. Bunu buz alsana anneme. Ama kağıt helva almamışsın bana, çok ayıp. Domestos evimizin baş tacı. Aa, bu ABC'ymiş.
Evet, Domestos 7 liraydı. ABC 4 küsür liraydı. ABC alayım dedim.
Domestos 7 liraymış. ABC 4 liraymış. ABC almış. Çakma Domestos yapmışlar.
Aa, ABC eski marka.
Eski marka. Tamam. Aa, salçamız yoktu. Salça almış annem. Anne salçam hiç yoktu. Sıvı sabun vardı ya. Niye sıvı sabun aldın?
Çünkü sıvı sabunun pompası yoktu.
Ha, pompamız bozulmuş da pompa almış. Pompalı sıvı sabun almış. Ve annemin şöyle bir huyu var. Evde sabun olsun ya da evde sabun olmasın hiç fark etmez. Annem markete gittiyse sabun almak zorunda. Alacak yani onu. Sabun almış.
Ya sen ne istiyorsun benden ya?
Bir de burada kıyma almışlar. Bu arada babam gerçekten çok güzel köfte yapıyor. Köfte tarifi isterseniz yoruma yazın. Ben de size köfte tarifi çekeyim. Kıyma almışlar, köfte yoğuracaklar çünkü. Eğer istiyorsanız yazarsanız ona göre ben de size o videoyu çekerim. Aldıkları, yani göstermek istediğim kısım bu kadar. Bunun dışında tabii ki normal çekirdek de almışlar. Bugünkü menüde ne var? Annemler alışverişten gelene kadar ben bir şeyler yaptım tabii ki. Boş durmadım burada. Toplam aldıkları burada bir fiyat var anne. Bu doğru mu?
Söyleme fiyatı canım.
Niye? Şu aldıkları 170 TL tutmuş. Burada da ben salata yaptım. Dünden börek yapmıştık. Böreğimiz var. Anne çok kızartıyorsun. Köfteleri kızartıyoruz. Pürenin üzerine koyuyoruz. Bu benim uydurmasyon bir tarifim. Aslında internette gördüm ama böyle değildi. Birazcık da ben değiştirdim. Püre yapıyoruz. İçine kaşar da koyuyoruz. Buna koymadım. Köfteyi kızartıp üstüne koyuyoruz. Kalan yağa da ince ince kırmızı biber, yeşil biber doğruyoruz. Salça koyuyoruz, domates rendeliyoruz. Bir sos yapıyoruz. Onu pişiriyoruz aygazda. Köftelerin üzerine, her birinin üzerine birer kaşık bu sostan koyuyoruz. Üzerine de birazcık kaşar rendeleyip fırına veriyoruz. Tarif budur. Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu?
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Aynen. Dün yaptığımız tariften herkes memnun kaldı. Aynı tarifi bugün de tekrar yapıyorlar. Yapıyorlar. Evet, böyle masayı da birlikte hazırlarız. Ve o zaman bu şey olur. Bugünkü yemek menümüz ve masamız adlı bir hikaye.